Tuğba, niye böyle üzgünsün?
Ben de senin gibi oturmak istiyorum.
Sen de okuldan bir gün. Sana bir hikaye okuyayım mı okuduk?
Evet, evet.
Tamam. Eyvah, hayır. Altın Balta. Hikayemizin adı o. Eskiden eskiden bir zamanlar bir fakir bir adam yaşıyormuş kulübede. Bir gün gitmiş e, e, komşusu zengin adama. O zaman istemiş ki bir tane balta söylemiş söylemiş. En son bir tane almış. Birkaç tane odun kesince sapası kırılmış baltanın. Giderken onun evine değirmen suyuna düşmüş. Ee, yas, değirmenci yaslı adama gitmiş. İstemiş istemiş. O da en son durdurmuş değirmeni. En, e, i- demiş ki e, tamam e, bir bakın. Suya birinci defa suya tutunca altın bir baltası kalkmış. Bu senin baltan mı demiş. Hayır, benim baltam değil. İkinci defa suya batırınca bu gümüş balta senin mi? Hayır, benim değil. Üçüncü defa batırınca bu kara demir balta senin mi demiş. Evet evet, bu benim baltam demiş. Sen aşk gözlü değilsin. Senin için al bu altın baltayı demiş. O da tamam demiş. Ee, o kara demir baltayı vermiş o adama. Zengin komşusuna. Evi birkaç tane odun kesince altın baltada evine bereket, zengin olmuş, işine bereket gelmiş. O adam da e, onun yaptığını merak etmiş. E, o adama gidip nasıl yaptığını söylemiş. O da demiş ki anlatmış anlatmış. O da bir tane o eski baltayı suya düşürmüş isteyerek, sonra değirmenciye gittiğinde de değirmenciden e, tam düştü suya, senin orada olabilir mi dedim. Mis. İlk batırdığında sudan altın baltayı sıkartmış. Bu senin baltan mı? Evet evet, bu benim baltam. Ha, sen az gözlü birisisin bağırarak söylemiş. Al baltanı da git demiş. Biz. Buradaki anladığımız sen ne Tuğba?
Alt dört ve.